Sinop'ta koşulara katılan tek sporcuyum ve bu durum beni maddi ve mental olarak zorlasa da bir sezonda 7-8 yarış koşuyorum diyen 36 yaşındaki atletimiz Kadir Burt'u anlatacağım. Kilo problemlerinden dolayı pandemi sonrası spora başlayan ve bu süreçte koşu tutkusunda verdiği hevesle maraton koşabilecek kadar kendisini geliştiren Kadir Hocam hedeflerinden bahsetti. Buyurun.
Pandemi sonrası kilo verme amaçlı spora başladım. 20 kilo verdim ve 20 kilo verirken de koştuğumu ve koşabildiğimin farkına vardım. Sinop'ta koşulara katılan tek sporcuyum. Tek olmak mental ve maddi olarak zorlasa da senede 7 veya 8 yarış koşmaya çalışıyorum. 2022 yılında ilk yarışım Kastamonu Şerife Bacı yol koşusuyla başladı. 10K en iyi derecem 35 dakika 54 saniye, yarım maraton en iyi derecem 1 saat 17 dakika, maraton en iyi derecem ise 2 saat 56 dakika. Geçtiğimiz ay Ağustos ayında 2 trail bir yol koşusu koştuk. Abant Ultra 18K'da yaş ikincisi, Anfield Salt Ultra Trail'de 40K'da yaş ikincisi, Summer Run 21K genelde üçüncü oldum. Katıldığım yarışlarda da ilk sıraları hedefleyen ve zorlayan bir koşucuyum. Hayallerimde ve hedeflerimde 1 saat 10 dakika yarım maraton, 2 saat 30 dakikada tam maraton bitirmek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sporla ve sağlıkla kalın. Oğulcan Öner hocamıza da bize bu fırsatı verdiği için teşekkür ederim.
Toplum olarak spor yapan bir kitleye sahip olmadığımızı ve genelde Spor TV'den takip ettiğimizi belirten Kadir Hocam, spora ve sporcuya harcanan paranın gereksiz olduğunu düşünen bir toplum var. Umarım o zihniyet düzelir. Trail yarışlarını takip ediyorum ve müsait oldukça katılmaya çalışıyorum. Eksiklikler mutlaka vardır ama genel olarak yol koşularına göre trail'lar daha popüler ve daha eksiksiz. Belediyeler, STK'lar, valilik ve halk el ele verdiğinde daha güzel olacağını düşünüyorum. Gittiğimiz yarışlarda ve şehirlerde toplumun oradaki yarışlara ilgisiz olduğunu görüyorum ve bu durum beni üzüyor diyerek sözlerini noktaladı. Çok çok haklı açıklamalarda bulunan Kadir Hocama ben yürekten başarılar diliyorum ve tüm koşu severlere de selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımla Oğulcan Öner.